Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Maalesef yine bir çarpık bacaklı yavrumuz büyümekte. Hemen size bacak numarasını da göstereyim. yirmi bir. Şöyle netleyeyim. yirmi bir. bin dokuz yüz seksen iki yirmi bir. bin dokuz yüz seksen iki zaten benim kodum. yirmi birde bu kuşa ait olan numara. Peki bu kuş niye böyle oldu? Bunlara kendi annesi ve babası bakıyor. Yani hünkârlar bakıyor. Maalesef bunlar biraz aptal kuşlar yavru konusunda. İkisi birden yattılar uzun süre, yani üç dört gün boyunca ikisi birden yattılar. Ve sonuç bu. Yani özellikle sağ bacak çok ayrılıyor. Sol da ayrılıyor ama şimdi bunu yaklaşık olarak bir hafta, duruma göre on güne kadar uzatabilirim. Bağlayacağım. Nasıl bağladığımı da göstermek isterim size ama telefon tutacak kimse olmadığı için bunu e, <laughs> gösteremiyoruz. Ama YouTube kanalımızda e, bununla ilgili videolar var. Şöyle bunun ayaklarını kıvıracağız. Mesafeyi göstereyim ben size. İpi şu kadar yapacaksınız bakın. Aradaki boşluk iki santimetre kadar olacak. İpin boşluğu iki santimetre kadar olacak. Burada da e, kullanacağınız ip esnemeyen bir ip olmak zorunda. Yani esneyen bir ip olursa e, bu iş olmuyor. Bir siyah boğma olacak bu yavru. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir hafta sonra size göstereceğim. Şimdi videoyu pause yapıp bağladıktan sonra tekrar e, devam edeceğiz videoya. Evet, bağlama işlemi tamam. Bugün ayın on üçü, onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde bağladık. Kuşu bu şekilde koyduğunuzda biraz böyle ilk başta ayakları geride falan kalabilir. Ama zamanla ayaklarını toplamayı da öğrenecek. Şu an düz bir zeminde olduğu için öne doğru bu şekilde gitmeye çalışacak. Ama yuvalıkta tabii bu şekilde olmuyor. Yuvalıkta daha farklı davranıyor. Şu şekilde kıvırıp üzerine oturacak.
Böyle bakıldığında bu acımasız bir şey gibi görünüyor ama bakın oturdu kuş. Ama buna da mecburuz. Yani bunu bu şekilde ellemezsek ömür boyu e, düzelemeyecek bir duruma geliyor. E, bu süreçte biraz kalsiyum takviyesi yapılabilir kemiklerin şekillenmesi için, kemiklerin güçlenmesi için. Ama çok da elzem değil. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bugün ayın on üç demiştik. Ayın yirmi üçünde e, son halini göstereceğiz. E, bacak numarası da yirmi birdi kuşun. Hepinize YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.